Kutsal Kitap Yuhanna'ya göre Bölüm on beş. Ben gerçek asmayım ve babam bağcıdır. Bende meyve vermeyen her çubuğu kesip atar. Her meyve vereni de daha çok meyve versin diye budar. Size söylediğim sözle siz şimdiden temizsiniz. Bende kalın, ben de sizde. Çubuk asmada kalmazsa kendiliğinden meyve veremediği gibi siz de bende kalmazsanız meyve veremezsiniz. Ben asmayım, siz çubuklarsınız. Bende kalan, benim de kendisinde kaldığım kişi çok meyve verir. Çünkü bensiz hiçbir şey yapamazsınız. Eğer bir adam bende kalmazsa, çubuk gibi dışarı atılır ve kurur. Ve insanlar onları toplayıp ateşe atarlar ve yakılırlar. Eğer bende kalırsanız ve sözlerim sizde kalırsa, her ne isterseniz dileyeceksiniz ve size olacaktır. Babam bununla, yani çok meyve vermenizle yüceltilir. Böylece öğrencilerim olursunuz. Babanın beni sevdiği gibi ben de sizi sevdim. Benim sevgimde kalın. Eğer emirlerimi tutarsanız sevgimde kalırsınız. Nasıl ki ben de babamın emirlerini tutup onun sevgisinde kalıyorum. Bu şeyleri size sevincim sizde kalsın ve sevinciniz tamamlansın diye söyledim. Benim emrim şudur ki, sizi sevdiğim gibi birbirinizi sevesiniz. Bir adamın dostları uğruna hayatını vermesinden daha büyük sevgi hiçbir adamda yoktur. Eğer size her ne emrettimse yaparsanız dostlarımsınız. Artık size kul demem. Çünkü kul efendisinin ne yaptığını bilmez. Ama size dost dedim. Çünkü babamdan tüm işittiğim şeyleri size bildirdim. Siz beni seçmediniz ama ben sizi seçtim ve gidip meyve veresiniz, meyveniz de kalıcı olsun diye sizi atadım. Öyle ki benim adımla babadan her ne dilerseniz size versin. Bu şeyleri size emrediyorum ki birbirinizi sevesiniz. Eğer dünya sizden nefret ederse bilin ki sizden önce benden nefret etmiştir. Eğer dünyadan olsaydınız, dünya kendisinin olanı severdi. Ama dünyadan değilsiniz. Ancak ben sizi dünyadan seçtim. Bunun için dünya sizden nefret ediyor. Benim size söylediğim sözü hatırlayın. Köle, efendisinden büyük değildir. Eğer bana zulmettilerse size de zulmedecekler. Eğer sözümü tuttularsa sizinkini de tutacaklar. Ama bütün bu şeyleri size benim adımdan ötürü yapacaklar. Çünkü beni göndereni tanımıyorlar. Eğer gelmemiş ve onlara söylememiş olsaydım günahları olmazdı. Ama şimdi günahları için özürleri yoktur.
Benden nefret eden, babamdan da nefret eder. Eğer başka hiçbir adamın yapmadığı işleri onların arasında yapmamış olsaydım, günahları olmazdı. Ama şimdi hem gördüler hem de benden ve babamdan nefret ettiler. Ama bu oldu ki, yasalarında yazılı söz yerine gelsin. Benden sebepsiz nefret ettiler. Ama babadan size göndereceğim tesellici, yani babadan çıkan gerçek ruhu geldiği zaman o bana tanıklık edecek ve siz de tanıklık edeceksiniz. Çünkü başlangıçtan beri benimle birliktesiniz.